Arkadaşlar selamlar, iyi çalışmalar. Ergi Yayınlarından tam sınav adayı çok güzel bir polinom sorusu. Öncesinde muhakkak uğraşın. Bir de videoya geçmeden bir beğeni bırakırsanız sevinirim. En yüksek dereceli terimlerinin katsayıları bir olan ikinci dereceden px polinomu ile birinci dereceden qx polinomu kullanılarak gerçel sayılarda sürekli f fonksiyonu elde ediliyor. Fx'imizi, fx'imizi şöyle oluşturmuş arkadaşlar. X'lerimiz eksi bir ile iki arasındayken px olarak, onun dışındayken de qx olarak. Px polinomunun sabit terimi qx'in sabit teriminin iki katı olduğuna göre px bölü qx'in kalanını soruyor bize. Şimdi px'imizi ve qx'imizi oluşturmaya çalışalım arkadaşlar. İkisinin de en yüksek dereceli terimlerinin katsayıları birmiş. Px'imiz ikinci dereceden, yani px eşittir ne olacak? En yüksek dereceli terimi x kare olduğu için bunun katsayısı birmiş. Devamını bilmiyoruz. Ax, ax diyelim. Sabiti de bilmiyoruz. O kalsın şimdilik. Qx'imiz de birinci dereceden doğrusal fonksiyon. O zaman x'in katsayısı ne olacak? bir. Sonrasında sabitine b dersek px'in sabiti qx'in sabitinin iki katıymış. O zaman buna iki b diyebiliriz. Denklemleri bu şekilde oluşturduk. Şimdi bizim fx fonksiyonumuz p ve q'nun birleşiminden oluşuyor. Ve tüm gerçel sayılarda sürekliymiş arkadaşlar. Şimdi süreklilik ne demek? Fonksiyonda elimizi kaldırmadan çizebilmemiz anlamına geliyor. Yani bir fonksiyon düşünün. Örneğin y eşittir x kare. Bakın bunda herhangi bir sürekliliği bozan durum yok. Çünkü fonksiyonu elimizi kaldırmadan çizebiliyoruz. Ya da şöyle bir şey de olabilir. Bir sivri nokta da olabilir. Sıkıntı yok. O türevi ilişkilendiriyor. Ama dediğim gibi herhangi bir kopma olmayacak. Yani şöyle bir şey olursa grafikte bu fonksiyon sürekli değildir. Neden? Çünkü atıyorum burası a apsisi noktaysa sol limiti ile sağ limiti birbirine eşit olmadığı için ve sürekli olması için de önce limitli olması gerektiği için fonksiyon sürekli olmuyor. Yani işin özü bir kopma olmayacak grafikte. Eğer bunun grafiğini çizmeye çalışırsak arkadaşlar, şimdi şöyle eksenleri çizelim. Eksi bir ile iki arasında, şurası eksi bir apsisi, şurası da iki olsun. Eksi bir ile iki arasında px, yani parabolik bir şey. Onun dışındayken de qx, yani doğrusal bir şey. Şimdi b'nin ne olduğunu bilmiyoruz ama nerede olduğunu da bir önemi yok. Eksi bir ile iki arasında nasıl bir şey olacak tahmini olarak? Şöyle bir şey olacak değil mi arkadaşlar? Eksi bir ile iki arasında dahillik yok. Doğrusal fonksiyon böyle. Arasında da parabolik bir şey olacak. Grafiğinin nasıl bir şey olduğunu bilmiyoruz. O da böyle bir şey. Eğer grafik bu haliyle olursa fonksiyon sürekli olmaz. Çünkü eksi bir ve ikide limit yok. Ama fonksiyonun sürekli olabilmesi için ne olması lazım arkadaşlar? İşte burada o yorum devreye giriyor. Fonksiyonun, yani parabolümüzün grafiğinin Uç noktalarının eksi bir ve ikide olması gerekiyor ki fonksiyon sürekli olsun. Eğer burada değil de başka bir yerde olursa işte orada sürekli olmuyor. Orada çünkü limiti olmuyor. O yüzden bizim Px'imizin grafiğinin şu Qx ile eksi bir ve iki apsisi noktada kesişmesi gerekiyor ki fonksiyonumuz sürekli olsun tüm reel sayılarda. Zaten eksi bir ve iki dışında bir sıkıntısı yok süreklilik anlamında. Sadece eksi bir ve iki de var. E onları da eşit seçersek işte. Yani ikisini de ortak yerde kesersek fonksiyonumuz sürekli oluyor. O zaman ne yapacağız? Hem Px'imizde hem Qx'imizde eksi bir koyup birbirine eşitleyeceğiz. Çünkü görüntüleri eşit. Aynı zamanda iki koyup da yine birbirine eşitleyeceğiz. Çünkü görüntüleri eşit. Eksi bir koyarsak bir eksi a artı iki b'miz eşit olmalı. Eksi bir koyarsak eksi bir artı b'ye. Bunu düzenlersek ne olacak? Şurası b, b eksi a'mız. biri de karşıya atarsak eksi iki. iki koyarsak yine eşit. dört artı iki a artı iki b. Doğru değil mi? dört artı iki a artı iki b. Sonrasında iki koyduğumuzda iki artı b'ye eşit gelecek. Şurası b artı iki a eşittir eksi iki. Şunu da aşağısına yazarsak b eksi iki a, b eksi a eşittir eksi iki. Aşağıya eksiyle çarpıp taraf tarafı toplarsak arkadaşlar üç a'mız sıfır, yani a'mız sıfır geldi. Herhangi birinde sıfır koyarsanız b'miz de eksi iki geliyor. Yani px'imiz ne oldu? A'mız sıfırdı. iki b diyordu. O zaman eksi dört olacak. B'miz de eksi iki. Bize soruyor ki px'in qx'e bölümünden elde edilen kalan. E px'imiz x kare eksi dört, yani x eksi iki çarpı x artı iki. Biz bunu eğer x eksi ikiye bölersek tam bölündüğü için arkadaşlar kalanımız sıfır gelir. Yani cevabımız C şıkkı.